Çok ucuza ve güvenilir bir şekilde Robux satın almak istiyorsan Z I Q nokta com tam size göre bir site. Bu sitede ayrıca kendi Robux'unuzu da satabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir ve çok ucuza Robux almaya başlayabilirsiniz. Bu siteye hepinize öneriyorum ve videomuza şimdi geçelim. Videoya geçmeden önce sizler arasından şanslı kişiye Robux vermek istiyorum. Bazı şartları uygulayarak Robux kazanabilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tümü şeklinde açmak. Ayrıca sizi çekilişe koymak için yorumlar kısmına güzel bir yorum yapıp Roblox kullanıcı adınızı yanınıza yazmanız gerekiyor. Bunları yaptıysanız hadi videoya geçelim. Herkese bol şans. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere e, Roblox'ta bildiğiniz gibi e, üç tane kılıç geldi. Bunları alabiliyorsunuz çeşitli şekilde. E, bir tanesini almak için bir oyuna giriyorsunuz vesaire vesaire. E, bugün sizlere ikisini aynı anda almak için bir şey göstereceğim. Arkadaşlar yeşil e, kılıcın alınış videosu çoğu e, hani YouTuber çekti. Ben bu yüzden çekmedim fakat e, bunu çeken olmadı. Şu iki kılıcı almak için bir yöntem var arkadaşlar. İlk öncelikle onu yapmanız lazım. Onu yaptıktan sonra veriyorlar. Size bugün bunu göstereceğim. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle Jailbreak'i biliyorsunuzdur. Ee, hani oynayan illaki vardır. Ben zaten linkini eğer üşenmezsem e, buraya koyacağım, yani açıklama kısmına koyacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. E, Jailbreak arkadaşlar girmeniz gerekiyor. Eğer ki V I P serverınız varsa daha iyi olur. E, yoksa da sıkıntı yok. Herhangi bir tane sunucuya girebilirsiniz o şekilde yani. E, sıkıntı olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar giriş ekranında yapmanız gereken bir tık e, şeyler var. Lütfen video sonuna kadar izlemeyi unutmayın ki hani bu eventi siz de yapın. E, onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar karşımızdaki duran e, ekranda buradan polisi seçmeniz zorunlu. Çünkü bu event e, polis yapılıyor. Polisi seçtikten sonra play'e basıyoruz. Daha sonra bir karakola gidiyoruz. E, ilk öncelikle şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Zaten elinizde bir tane e, pistol var. E, eğer ki şu shotgun'ı da alabilirsiniz isterseniz, yani kullanmak isterseniz bunu da alabilirsiniz buradan. Her neyse e, almanıza pek de gerek yok. Neyse, bunun en son katına çıkmanız gerekiyor. Şöyle çıkalım. Ben de bu arada uzun zamandır oynamıyordum. Gerçekten e, özlemiş gibi oldum. E, buradan en sonuncu kata çıkıyoruz. Daha sonra şu helikopteri almanız gerekiyor. Buradan Enter Drive diyorsunuz. E, E ve Q ile alçalıp yükselebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Daha sonra şurada bir tane şehir var. Bakın burada doğarsanız buraya gidiyorsunuz. Buradaki şehire gidiyorsunuz. Dediğim gibi e, buraya gideceksiniz. Arkadaşlar düzlemesine gittiğiniz zaman burada bir tane banka görüyorsunuz. Gördünüz mü burayı? İşte buraya e, şu bayrağın olduğu yere gelmeniz gerekiyor. Yani helikopteri bırakmayacağız. Sadece zıplayacaksınız ve evet, ben mesela yapamadım. E, böyle yaparsanız olmaz. E, dediğim gibi üste çıkmanız gerekiyor. Tekrar helikopteri alıp yükselip e, şu üste çıkmanız gerekiyor. İsterseniz şöyle bir şey yaparsınız. Buradayken zıplayıp paraşütünüz oluyor zaten ya da böyle inersiniz.
Zaten bug'da kaldım şu an, görüyorsunuz. Böyle şeyler olabilir. E, o yüzden birazcık e, zor olabilir yani, onu söyleyeyim. Eğer ki de burada helikopter doğmuyorsa tek yapmanız gereken beklemek yani, onun dışında yapabileceğiniz hiçbir şey yok. E, kendi kendine bu bir süre sonra respawn oluyor, onu söyleyeyim. Her neyse, herhangi bir şekilde buraya e, ulaştıktan sonra arkadaşlar bu bayrağın oraya geliyorsunuz. Şu şekilde geçtikten sonra arkadaşlar bakın, silahınızı elinize alıp e, sağ tıklayıp ya da isterseniz sağ tıklamayın, neyse bu kırmızı noktaya bir kere tıklıyorsunuz. Bakın bu şekilde. E, birazdan göreceksiniz, birazdan base gelecek bana. Evet arkadaşlar, e, bir süre sonra da üstte şu şekilde bir yazı gelecek. E, işte bu oyunda bunu alamıyorsunuz tarzında bir şey geliyor ve sağda bir tane badge verdi. Arkadaşlar bu e, şu demek, şu anda e, oyunda bunu alamıyorsunuz diyor ama o e, yani bir dahaki oyunda alacaksınız diyor. Büyük ihtimalle ya envanterinize bu kılıçlar eklenecek, yani ikisi de, ya da bizi başka bir oyuna yönlendirecek. Fakat orada bir yazı gördük arkadaşlar. Bu da e, şunu söylüyor. Arkanızdan bıçaklanacak tarzında bir şey yazı yazıyordu arkadaşlar. Bu ne demek? E, oyunda hangi bir oyun var böyle bıçak tarzı? Murder Mystery iki. Yani demek oluyor ki Murder Mystery ikide de e, aynı bu şekilde böyle bir şey olacak, Easter egg. Onu da yaptığınız sürece verecek arkadaşlar. İlk adım buydu yani. Ee, evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Video bu kadar olsun. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Çünkü e, kısa bir video oldu. Hepinizi seviyorum. Bir like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.